Özdemir Asaf'ın Yaş şiirini seslendirmek istiyorum. Yaş beş. Anne ve babamın birbirlerine bağırmalarının beni ne kadar korkuttuğunu öğrendim. Yaş yedi. Meşrubat içerken gülersem içtiğimin burnumdan geleceğini öğrendim. Yaş on iki. Bir şeyin değerini anlamanın en iyi yolunun bir süre ondan yoksun kalmak olduğunu öğrendim. Yaş on üç. Annemle babamın el ele tutuşmalarının ve öpüşmelerinin beni mutlu ettiğini öğrendim. Yaş on beş. Bazen hayvanların kalbimi insanlardan daha fazla ısıttığını öğrendim. Yaş on sekiz. İlk gençlik yıllarımın keder, şaşkınlık, ızdırap ve aşktan ibaret olduğunu öğrendim. Yaş yirmi dört. Aşkın kalbimi kırabileceğini ama buna değer olduğunu öğrendim. Yaş otuz üç. Bir arkadaşı kaybetmenin en kestirme yolunun ona ödünç para vermek olduğunu öğrendim. Yaş otuz altı. Önemli olanın başkalarının benim için ne düşündükleri değil, benim kendi hakkımda ne düşündüğüm olduğunu öğrendim. Yaş otuz sekiz. Eşimin beni hala sevdiğini, tabakta iki elma kaldığında küçüğünü almasından anlayabileceğimi öğrendim. Yaş kırk bir. Bir insanın kendine olan güveninin başarısını büyük oranda belirlediğini öğrendim. Yaş kırk dört. Annemin beni görmekten her seferinde sonsuz mutluluk duyduğunu öğrendim. Yaş kırk altı. Yalnızca minik bir kart göndererek bile birinin gönlünü aydınlatabileceğimi öğrendim. Yaş kırk dokuz. Herhangi bir işi yaptığımdan daha iyi yapmaya çalıştığımda o işin yaratıcılığa dönüştüğünü öğrendim. Yaş elli. Sevgi evde üretilmemişse başka yerde öğrenmenin çok güç olabileceğini öğrendim. Yaş elli üç. İnsanların bana izin verdiğim biçimde davrandıklarını öğrendim. Yaş elli beş. Küçük kararları aklımla, büyük kararları ise kalbimle almam gerektiğini öğrendim. Yaş altmış dört. Mutluluğun parfüm gibi olduğunu kendime bulaştırmadan başkalarına veremeyeceğimi öğrendim. Yaş yetmiş. İyi kalpli ve sevecen olmanın mükemmel olmaktan daha iyi olduğunu öğrendim.
Yaş seksen iki. Sancılar içinde kıvransam bile başkalarına baş ağrısı olmamam gerektiğini öğrendim. Yaş doksan. Kiminle evleneceğin kararının hayatta verilen en önemli karar olduğunu öğrendim. Yaş doksan beş. Öğrenmem gereken daha pek çok şeyler olduğunu öğrendim. Dün sabaha karşı kendimle konuştum. Ben hep kendime çıkan bir yokuştum. Yokuşun başında bir düşman vardı. Onu vurmaya gittim, kendimle vuruştum.